Kedi kendi kendine miyavlar ama dersin niye böyle yapıyor? E, merhaba, YouTube'da canlı yayındayım. Buyurun buyurun soruyor. Yok yok, keyfinize bakın. Sadece ses görüntü gidecek, bilginiz olsun.
Tamam.
Ama sizin için sorun yoksa benim için sorun yok.
Öyle mi?
Yani buyurun buyurun, hoş geldiniz.
Yok, sıkıntı yok, tamam.
Buyurun, nasıl yardımcı olayım?
PlayStation beş oyunu bakacaktık ama elimizde
Ee, o kadar az var ki. Ya, çok az var. Dijitallere bakıyor musunuz? Dijitalden kovalamak bu aralar daha mantıklı. Ben de hangi oranı oynadığınızı bilmiyorum ama sadece şunlar bu kadar birikebildi.
Bir onlara bakabilir miyim?
Çıkartayım mı? Olur, çıkartalım. Özellikle aradığınız bir oyun var mı?
Ya şöyle eşimle tekken falan böyle <laughs> o tarz bir şey var mı?
Ha, Tekken. Ee, bir sanırım bir Lego olabilir. Bir iki kişilik oynanacak oyun sanırım Lego var. Ama ben isterseniz chat'teki arkadaşlara da şey diyebilirim. Böyle eşle oynanacak oyun tavsiye eder misiniz?
Ha.
Dijital var mı? Dijital hesap kullanıyor musunuz?
Evet, kullanıyorum.
P S N Plus Deluxe var. Deluxe.
Yeni aldım yani, biraz anlamaya çalışıyorum onu da.
O, o zaman süper. O zaman P S N, P S N Plus Deluxe diye bir şey var. Okey mi?
Evet.
Üyelik açıyorsunuz.
Evet evet.
Sony size bir havuz açıyor. Oyun havuzu.
Hı hı.
Orada yüz yüz elli tane bir sürü oyun var. Hatta ben arkadaşlara sorsam şimdi bir sürü iki kişilik oynanacak böyle tatlı oyunlar. Dostlar iki kişilik bay bayan. Karı koca desem ayıp olmaz değil mi?
Evet, evet, evet.
Ee, eşlerin oyunu, ha, eşlerin oynayacağı diyelim.
<laughs> Eşeğe bence.
Çok, çok özür dilerim. Eşlerin oynayacağı böyle güzel oyunlar. Sizin de deneyimlediğiniz oyunlar varsa yazın. Ee, arkadaşlar desteğimiz olsun. Dostlar kutu oyunlar pahalı. Okey. Şu an iki kişilik tek oyun bu.
Diyebilir miyim?
Ha, annem söyleyecekmiş. Hangisi anne?
Mortal Kombat.
Mortal Kombat. Tekken
Mortal Kombat.
Çünkü benim
demiştim, Mortal Kombat.
Ya Tekken, evet.
benim müşterim bayan gelince Mortal Kombat istiyordu eşinden. Eşi aldığı zaman sanki bir pırlanta yüzük almış gibi seviniyor.
Mutluymuş.
Ne güzelmiş ya artık bundan sonra.
Mortal Kombat.
<laughs> Ben oyun.
<laughs> Dövüş oyunu.
Gerçekten.
<laughs> Ben kesin onu alayım o zaman.
Gerçekten.
Eyvallah.
Eğer varsa Mortal Kombat, çünkü böyle çığlıklar attığını hatırlıyorum.
Ben de yok ama internette bulursunuz. Ha, mutlulukta.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Ee, bakayım ben hemen rica ederim. Estağfurullah.
İyi oyunlar.
Ben e, teşekkür ederim canımsın.
Sağ olun.
E, dostlar A Way Out demişler. Burada şurada yazıyor zaten. A Way Out oyunu demişler. Okey mi? Dijitalde bayağı ucuzdur. Kutusunu bulsanız bin beş yüz iki bin arasıdır.
Ha.
Ama dijitalde eminim iki yüzü geçmeyecektir. Ki de on yedi Temmuz'da bir indirimler geldi. Oradakileri mutlaka değerlendir.
Tamam.
It Takes Two güzel oyunmuş. Bu arada yayının şu an yayınımızın otuz dokuzuncu dakikasına bakarsanız buradaki listeyi göreceksiniz zaten. Yani ezberlemenize gerek kalmaz.
Ha, öyle mi? Şu an ha, canlı dediğiniz o bayağı da
Aynen bunlar kayıtta zaten.
Şu an bizde gözüküyor.
şey var.
Siz de gözüküyorsunuz, evet. Yani onun için uyardım size. Göz, gözükeceğinizi bildiğim için uyarmak zorunda.
<laughs> Biz de yayındayız şu an.
Evet. Ama sorun yok. Dost, hepimiz dostuz zaten. Burada sorun yok. It Takes Two. Başka Tekken zaten. Onu veya Tekken.
Tekken baktık çok pahalıydı.
Ha, şey, e,
Şeyde de
Tekken sekizdi değil mi o?
indirimi, indirimi kovalayacaksınız dostlar. Şu an direkt alırsanız iki bin, iki bin beş yüz, iki bin sekiz yüz belki.
sekiz
Ama indirimde mesela e, Spider-Man var.
indirim.
Ben bin liraya satıyorum. iki yüz elli lira düşmüş. Yani indirim dışında üzgünüm ama oyun alınmaz.
P S N üzerinden
Ama P S N Deluxe alırsanız dediğim gibi oradaki çoğu oyun bedava. yüz elli Netflix gibi. Netflix'te nasıl bir sürü film var? Aylık Biliyorsunuz.
seçenek. Yok, oradan seçip cüzi rakamlar alabiliriz.
Aynen aynen. Orada iki kişilik oyun da yapabilirsiniz. Overcooked oyunu varmış. Borderlands üç oyunu varmış mesela. Başka A Way Out, en çok A Way Out ve It Takes Two.
Şu ev hayatı ben o zaman not edeyim.
A Way Out, ha, A Way Out ve It Takes Two'yu not ederseniz bunlar marka. Ben de Unravel varmış mesela. Unravel oyunu varmış. İki kişilik oyunlar tavsiye ediyoruz değil mi dostlar? İki kişilik oyunlar. Tamam, Unravel, Minecraft oynamazsınız biliyorsunuz. Onu oynayacağınızı sanmıyorum.
Yok. <laughs>
O, Minecraft, okey, o olmaz zaten. Başka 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 buradan. Sackboy oyunu. Sackboy oyunu da çok güzel. Müzikleri inanılmaz keyiflidir. Sackboy, bunu da not edebilirsiniz.
Sackboy.
Olur da yayına gelemezsiniz. Sackboy'u not edin. Ee, It Takes Two'yu not edin.
Ben bunları aynen aldım.
Aynen. A Way Out'u not, e, not, It Takes Two.
Ablanın söylediği oyunu da koydu.
Mortal Kombat'tı.
O hangisi? Ha şey, Mortal Kombat dövüş oyunu. Aynen.
O, o evet, efsane. O, ona da bakarım.
Dövüş oyunu. Başka başka bakayım, gözden kaçırdığım bir şey var mı? Minecraft zaten geçiyorum. O olmaz. Ee, Resident Evil'lar da olabilir. Resident Evil beş ve altı zombi. O da keyifli olabilir.
Ha bak onu şey yapabiliriz, keyifli olacak.
Dijitalde çok iyi indirimleri düşüyor. Aynen. Onun için ben sizi fazla tutmuş olma, olmak istemiyorum.
Tamam.
Ama ye, ha, yok estağfurullah.
Ya biz de sizi tutmuyorum yerinizde.
Yok biz, bizim hiç sorun yok.
Keyfinize bakın. <laughs>
Arkadaşlar hoşuna gidiyor zaten. Buraya birileri gelmesi arkadaşlar daha çok hoşuna gidiyor. Farkındayım. Onun için problem yok. Ee, eğer konsolun e, kanalını takip ederseniz orada kırkıncı dakikada arkadaşların yazdığı tüm mesajları da görebilirsiniz zaten.
Tamam.
Anlaştık mı?
Konsol oyun.
Evet.
Tamam.
Aynen. Dostlar anlaştık.
Takip ederiz.
Teşekkür ederim.
<laughs> İyi günler, teşekkürler, sağ olun.
Saygılar, sağ olun. Sağ olun, teşekkürler, sağ olun.
İyi günler.
Sağ olun, teşekkür ederim. Dostlar yardımınız için teşekkür ederim bu arada.
Arkadaşlara da çok teşekkür ederiz.
Çok te arkadaşlar size teşekkür ediyorum bu arada.
Sağ olsunlar.
Sağ olun. Ben, biz teşekkür ederiz.
Sağ olsunlar.
Saygı. Sağ olun, saygı. Arkadaşlar size de teşekkür etti bu arada. Bilginiz olsun. It Takes Two, Unravel abi, bence daha çok çeşit yok. Yani daha çok çeşit olması lazım. Sackboy, Little Big Planet, e, başka Resident Evil'lar doğru. Başka ne var? Legoların tamam oynanır zaten. Mortal Kombat, Tekken, Street Fighter o ayrı bir şey zaten. Başka eminim daha fazla çeşit vardır diye düşünüyorum. Tamam okey, siz aklınıza gelenleri yazarsınız. Arkadaşlar yayın tekrarının kırk iki dakikasına bakarsa zaten orada görecektir. İnşallah güzel olur. Ama Deluxe çok önemli abi. Deluxe hayati. Yani kim PlayStation dört veya beş kullanırsa kullansın abi aylık yaklaşık üç yüz lira masrafla sana Sony güzel bir oyun havuzu açıyor. Oradan istediğin oyunu indir, oyna, sil, indir, oyna, sil. Daha güzel bir şey var mı ya? Yapıştır gitsin.
Ben, ben de niye bu kadar eşya, bu, e, ürün bu tarafa gelmiş diyordum. Meğer o tarafı bu tarafa boşaltmış.
Tabii ben orayı buraya taşıdım, evet.
Anne kurban olsun.
O, o mecbur çünkü eğer inşaat orada yıkılırsa oradaki ürünler ezilir. Ben onun için orayı komple boşaltıp bu, bu tarafı yığdım.
Ay şu an anladım.
Yoksa bu tarafı değil.
Aferin sana. Aferin.
Çünkü ürün ezilirse kimse parasını ödemeyecek.
Yok canım, aferin sana.
Daha önceden çok ürün zararı gördük.
Çok.
Kimse parasını ödemedi abi.
Ben de hep o öyle demek ki ürün taşınmış bu tarafa.
Onun için. Ha yoksa tabii canım oradakilerin tamamını ben bu tarafı yığdım ki orayı yıkılırsa, inşaat temeli yıkılırsa en azından oraya gider de burayı kurtarırız diye.
Aferin.
Hani
Aferin bebeğim, bak sana aferin dedim.
teşekkür ederim canım. <laughs> Biraz daha kolonya. Temiz olalım. Arkadaşlar kolonya sürmeyi unuttum. Çok şey su, sunmayı unuttum. E, neyse bazen heyecan.